Merhaba dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Güzel cumartesiler olsun ve Borsa İstanbul'un kapalı olduğu bir günde arkadaşlar genel haberlerle devam ediyoruz Borsa İstanbul'dan haber vermeye. Evet, Tacirler Yatırım'dan yüzde elli beş kısa sürede yüzde elli beş artış gelebilecek bir hisse var arkadaşlar önerileri. Ve lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ben sadece burada ne yapıyorum arkadaşlar? Tacirler Yatırım'ın müşterilerine ve genel piyasaya sunduğu, özellikle müşterilerine verdiği e, hisseler üzerinden başka farklı yatırım şirketlerinde burada vermeye çalışıyoruz hafta sonları biliyorsunuz. Kendi fikirlerinize göre siz yatırımlarınızı yapınız arkadaşlar. Evet, Türk Traktör, T T R A K biliyorsunuz koduyla olan Borsa İstanbul'da e, bulunan hedef fiyatını Tacirler Yatırım Türk Traktör'ün dört yüz otuz altı liradan dokuz yüz yirmi sekiz liraya yükseltmiş arkadaşlar. Tavsiyesini al olarak korumuş. Evet, Tacirler Yatırım Türk Traktör için hedef fiyatını dört yüz otuz altı liradan dokuz yüz yirmi sekiz liraya yükseltmiş. Yani iki katından fazla yüzde elli beş getiri ihtimali var demiş bu şirketi. Tavsiyesini ise al demiş. Evet, bu önemli bir rapordur arkadaşlar. Sadece bu adamlar tutup da bunu da şak bu şekilde ben bunun yüzde elli beş artacak diyorum. Ee, sezon sonunda ya da üç ayda iki ayda bu yüzde elli beş artacak, burayı görecek demiyorlar. Yatırım şirketleri de bunu belli bir sebeplere dayandırıyorlar ve işte biz de burada bu sebepleri şu anda sizlere sunmaya çalışıyoruz. Siz eğer Türk Traktör'le ilgili bir yatırım düşüncesi oluşursa bu sebeplerin doğruluğunu kendi kafanıza göre, fikrinize göre tartmanız gerekiyor. Evet, Türk, Türk Traktör için on iki aylık hedef fiyatımızı dört yüz otuz altı liradan dokuz yüz yirmi sekiz liraya yükseltirken al tavsiyemizi koruyoruz. Sübvansiyonlu krediler ile artış gösteren yurt dışı talepten Türk Traktör'ün pazar liderliğinin katkısıyla olumlu etkilenmesini bekliyoruz demişler arkadaşlar. Ek olarak faz üç modellerin tekrardan üretimine başlanmasıyla artış gösteren üretim adetlerini ve yurt dışı pazarda devam eden güçlü talebi şirket için ana katalistler olarak görüyoruz. Şirket iki bin yirmi üç T'de altı nokta bir K F D F V Ö K ve altı nokta dokuz X F K çarpanlarıyla işlem görmektedir diyor arkadaşlar şu zamanda. Tier üç traktörler ile üretimdeki adetsel artış. Şimdi burada Tacirler Yatırım bu yüzde elli beşlik artış sebepleri neler, neden kaynaklandığını anlatmaya çalışıyor. T T R A K yani Türk Traktör bir Y yirmi ikide birinci yılda ya iki bin yirmi ikide regülasyonlar doğrultusunda faz üç yerine Faz dört emisyon tipindeki traktörün, traktörlerin üretimine başlarken geçen yıl başlamış arkadaşlar. Tedarik sıkıntılarından ötürü üretim adetlerine düşüş gerçekleşti. Bu sebeple şirketin sekiz aylık yirmi ikide yurt içi iki bin yirmi ikide yurt içi pazar payı yüzde elli dörtten yüzde otuz sekize geriledi. Şirket Temmuz iki bin yirmi ikide tekrardan faz üç modelini üretmeye başlamıştır. Faz üçün katkısıyla üçüncü çeyrek iki bin yirmi ikide artış gösteren üretim adetleri dördüncü çeyrek iki bin yirmi ikide de devam etmektedir diyor. Bu pandemi dolayısıyla oluşan bu sıkıntılardan dolayı üretim yapamamış ve bu yüzden pazar payını yurtun yüzde elli dörtten yüzde otuz sekize gerilemiş. Fakat üçüncü çeyrekte başlamış artık arkadaşlar üretime, dördüncü çeyrekte de devam ediyormuş. Şirket dördüncü çeyrek iki bin yirmi ikinin ilk iki ayında üçüncü çeyrek iki bin yirmi ikide yapmış olduğu toplam üretim rakamını aşarken toplamda dokuz bin iki yüz bir adet traktör üretim gerçekleştirmiştir. Üçüncü çeyrek iki bin yirmi ikide dokuz bin on bir, şirketin dördüncü çeyrek iki bin yirmi ikide çeyreksel bazda yüzde elli altı, yıllık bazda yüzde sekiz artışla on dört bin yüz adet traktör üretim gerçekleştirmesini bekliyoruz diyor. Yani Türk Traktör'ün üretimi de artacakmış arkadaşlar. Mesela yatırım şirketlerinin de bir puanlaması olacaksa yap Türk Traktör açıklamasını yaptığı, bilançoyu açıkladı, kaç traktör üretti? Bakın on dört bin yüz, yüzde beş, on, yüzde beş gibi artı eksiye göre durum nasıl değişmiş buradan da denetleyebilirsiniz. Türk Traktör'ün iki bin yirmi üç yılında yüzde doksan iki K K O ile yaklaşık elli bin adet traktör üreteceğini öngörüyoruz. iki bin yirmi üçte elli bin adet. Yurt içi satışların süb-, sübvansiyonlu kredilerle desteklenmesi. Ziraat Bankası'nın yüzde elli sübvansiyonu tarım kredisinin faiz oranları Ocak iki bin yirmi üç itibariyle yüzde beşe gerilemiştir ve Türk Traktör satın alımlarında kullanılabilmektedir. Finansmana kolay ulaşılabilirlik ve düşük faiz oranlarının katkısıyla, katkısıyla tarım kesiminin traktöre olan talebi artmıştır. Yurt içi pazarda lider olan Türk Traktör artan talepten olumlu etkilenmektedir ve bu durum yurt içi satışlar için ana katalisttir. Neymiş arkadaşlar? Ziraat Bankası'nın uygun fiyata çiftçilere kredi vermesi. Şirketin yüksek marka bilinirliği, artan üretim adetlerinin katkısıyla talebe cevap verebileceğini, dördüncü çeyrek iki bin yirmi ikide yıllık bazda yüzde beş, çeyreklik bazda yüzde otuz dokuz artışla on üç bin yedi yüz bin adet, iki bin yirmi üçte ise kırk sekiz bin dokuz yüz bin satış adetine ulaşmasını bekliyoruz diyor arkadaşlar. İhraç pazarlarında devam eden güçlü talep. Yurt dışı pazarlardaki güçlü talep ikinci yarının iki bin yirmi ikide devam etti. Şirket Ağustos ayında yalnızca ihraç pazarlar için üretmiş olduğu Faz beş modelini tanıttı ve yıllık iki bin adet ek ihracat hedefiyle satışa sundu.
Şirketin dördüncü çeyrek iki bin yirmi ikide çeyreklik bazda yüzde yirmi üç, yıllık bazda yüzde dokuz artışla beş nokta üç bin adet, beş bin üç yüz adet ihracat yapmasını, ihracat pazarlarında yüksek talebin ışığında iki bin yirmi üç yılında on sekiz bin beş yüz ihracat adedine ulaşmasını ve yirmi bin adet ihracat hedefini iki bin yirmi dört yılında gerçekleştirmesini bekliyoruz diyor. Ah, evet arkadaşlar, Tacirler Yatırım. Süre gelen yüksek temettü verimi. Karlılıktaki güçlü beklentilerimizin doğrultusunda dağıtılabilir temettü oranımız yüzde doksandan yüzde doksan bire yükseltiyoruz. Ve şirketin iki bin yirmi üç yılında iki nokta iki milyar T L, iki bin yirmi dört yılında ise dört nokta bir milyar T L dağıtılabilir temettü rakamına ulaşacağını öngörüyoruz diyor arkadaşlar. Riskler. Tabii bunların bir riskleri de oluyor. Sübvansiyonlu kredilere erişimde yaşanacak zorluklar. Evet, bu Türkiye için geçerli. Resesyon görünümü nedenle azalan yurt dışı satış adeti, tedarik zinciri problemleri, yurt içi ve yurt dışı pazarlardan artan rekabet, pazarlarda artan rekabet ve Türk Traktör için değerlememizde ana riskleri oluşturmaktadır diyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tacirler Yatırım güzel bir şekilde anlatmış. Ee, neden bu hissenin yüzde elli beş gelir elde edebileceğini sebepleriyle sizlere göstermiş, risklerini de göstermiş ee, ve sonuçta karar verici olan merci sizlersiniz. Ee, biz burada Türk Traktör değil başka bir şey de olabilir. Önemli olan biz bunu haber olarak veriyoruz sizlere. Siz bütün e, yap, yapacak olduğunuz yatırımlarda kendi fikirlerinize, düşüncelerinizi araştırmanıza göre gerçekleştiriniz. Evet dostlar, kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca e, beğenileriniz, yorumlarınız bizim videolarımızın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyor. Bu konuda da lütfen bize yardımcı olunuz. Hepinize bol bol kazançlar.